Siirt Devlet Hastanesi'nde acil tıp doktoru olarak görev yapan Besi Gözde Tetik'in şiddete maruz kalması sivil toplum kuruluşları tarafından kınandı. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Siirt Şubesi ve Siirt Tabipler Odası tarafından Siirt Devlet Hastanesi önünde yapılan açıklamada şu görüşlere yer verildi.
Ülkemizde son yıllarda giderek artan sağlık çalışanlarına yönelik şiddet olayı maalesef ilimizde de sıkça yaşanmaktadır. Tüm uyarılara rağmen hatta çok yakında bir meslektaşımızı sevgili Ersin Arslan'ı kaybetmemize rağmen şiddetin önüne geçilmiyor, geçilemiyor. Hekime ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddet tehlikeli boyutlardadır. Ölümle ve sakatlıkla sonuçlanan saldırılar olmuştur. 12 Haziran 2014 tarihinde Pervari Çavuşlu Köyü'nde yıldırım çarpması vakasına giden 112 personele fiziki saldırıda bulunulmuştur. Bu olayın akibinde 18 Haziran 2014 Çarşamba günü Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğü sevgi evlerinde çalışan sosyal hizmet uzmanı çalışana saldırıda bulunulmuş. Saldırgan adli vaka olarak Siirt Devlet Hastanesi'nde güvenlik kontrolünde nakledilen bu kişi muayene esnasında acil tıp uzmanını görevi başında fiziksel şiddet uygulamıştır. Bu olay bir sağlık çalışanını üzmüş ve yıpratmıştır. Bu olayı ve tüm şiddet olaylarını kınıyor, şiddete uğrayan tüm çalışan arkadaşlarımıza geçmiş olsun diliyoruz. Siirt Ses Şubesi ile Siirt Tabipler Odası.